Bu akşam özellikle et yemeye Şef Ulubatlı Hasan Usta'ya geldik. Çünkü değerli misafirim var. Mehmet, Şahbazoğlu Mehmet'le beraber geldik. Merhaba Hasan.
Merhaba Rami Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
Eyvallah, çok teşekkür ederim. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Bu akşam kalabalık bir ekibiz. 7 kişiyiz. Atilla ile beraber.
Eyvallah, sefalar getirdiniz her zaman gibi.
<laughs> Ne yapacaksın bize? Ne yiyeceğiz? Neler yiyeceğiz? Bize neler yapacaksın?
Ben sizlere her zamanki ürünlerimden takdim edeceğim yine. Özellikle üzerinde hiç ekmek kullanmadığım kaşarlı köftemle beraber çalışacağım.
Çalışacaksın yani.
Kuzu kalemden başka harici bir de kuzu bonfilesi kullanacağım. Ve dökümde lokumu İskender'e çevirerek Josh'la beraber hareket edeceğim.
Of, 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 of.
Ya tamamen takdiri sizlere bırakacağım.
Sevgili Mehmet'i burayı test etmeye getirdik. Bir görsün istedik.
Rami Bey, küçük giriş almak istiyorum.
Hasan Hocam. Lütfen, lütfen efendim.
Eyvallah.
Ne yaptık? Oradaki ne giriş?
Kaşarlı köftemizi gerçekleştirdik.
Kaşarlı köfte.